Black Pepper Game kanalından herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizden gelen istek üzerine Franklin bugün tüpçülük yapacak. Aygaz bayinde çalışacak. Gördüğünüz gibi kıyafetlerini de giydi. Ön tarafta Aygaz yazıyor. Kollarında Aygaz logosu. Arkada da yine Aygaz yazıyor. Hyundai kamyonetle tüpçülük yapacak. Tüp satacak. Bu arada Franklin kendi garajında şu anda. Aracını da değiştirdi. Bakalım ne almış. Fiat Bravo. Gerçekten bravo bir araç. Şöyle ilk bakış yapayım. Yakından bakalım. Arka taraf bu şekilde gördüğünüz gibi çift egzoz krom. Jantlar çok güzel, harika. on yediye de on sekiz inç jant var. Jantın ortasında Fiat logosunu görebilirsiniz. İçeride fren kaliperleri var, kırmızı. Ön tarafa bakalım. Ön tarafta bu şekilde gayet güzel modelleme. Bir de araca oturalım. Aracımızın içi de bu şekilde, göstergeler aktif. Devir saati, kilometre saati çalışıyor. Orta konsol, koltuklar gayet güzel. Panoramik sunroof var. Aracımızı çalıştıralım. Sesi de güzel. Sesini değiştirdim tabii ben. Harika ya. Patır patır popcorn ses geliyor. Dışarı çıkalım. Gün ışığında da aracımız bu şekilde. Gerçekten güzel bir araç. Işıkları kontrol edelim. Geri vites yanıyor. Okey. Bir dakika. Şunu kapatayım. Dörtlü sinyaller. Arkalar çalışıyor. Önlerde yok. Farlar çalışıyor. Sis lambaları çalışıyor. Fren lambaları çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Okey. Franklin her zamanki gibi bu aracı test edecek. Bir yarış düzenleyecek. Devam edelim böyle. Hop, ne oluyor orada? Alo, ne yapıyorsunuz siz ya? Bu arada da bu tarz videoları görmek istiyorsanız ilk önce abone olmayı ve daha sonra da takip zilini özellikle açmayı unutmayın. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Şimdi gidelim biraz yarışalım.
Getting away the whole damn T V is fucking garbage.
Evet, yarış başlıyor. Yine her zamanki gibi arkadayız. dört yarışçı var. iki etap. Oo, adamlar topukladılar bile. Trafikte yarışıyoruz. Oo, polis peşimize düştü.
Man, you got off lucky, homie.
Oo. Polis peşimizde valla.
Allah.
There's a car right here.
Ben şu anda öndeyim galiba.
Man, screw this.
Polis peşimde yalnız. Hadi hadi. Oo. Ucuz sıyırdım. Bak bak, yarışçıyı görüyor musun?
Look the fuck out.
Beni yoldan dışarı çıkardı.
Hey, get these motherfuckers.
Hadi hadi.
Woo, too close.
İkinci etaba girdik. Oo, burada patlamış bir tane yarışçı. Yalnız bütün polisler peşime düştü. Yarışı bitirdikten sonra kaçmam lazım.
Hey, yo. Yeah, where you from?
Bütün polisler peşimde. Finişe geldik. Ey yavrum be. Birinci benim. Yaşasın. Polisler beni bıraktı galiba. Diğer yarışçılar geldi arkadan. Hepsi patladı. Bu iş bu kadar. İşte böyle yarışılır. Hadi bakayım koçum. Bir dahaki sefere. Neyse biz devam edelim. Artık işe gidelim. Ben şuradan döneyim. Bizim dükkana da yaklaştık. Şuradan döneceğiz. Şöyle geldik neredeyse. Hemen karşıda. Gas yazıyor. Gas. Şuradan döneyim ben. Gaz. Gaz yazıyor. Şöyle sinyalimizi verelim. Ne oluyor burada? Allah Allah Allah. Ne oluyor ya? O direkt çevirmeye yakalandık ya. Ben şöyle döneyim o zaman. Bizim dükkanın önüne doğru. Anlaşıldı mı yani? Şöyle yanaşayım ben. Dörtleri yakayım. Şöyle çekeyim de bari. Tam bizim dükkanın önüne çekeyim bari şöyle. Polise kaldık ya. Ne oldu? Kırmızıda geçmedim ki. Yeşile geçtim. Vay arkadaş ya. Daha işe başlamadan cezayı yapıştıracak memur. Yandık.
Buyurun memurum.
Good day.
İyi günler memurum.
Kiflon.
Ehliyetim bir dakika torpidoda olacaktı. Buyurun.
Numb nuts.
Your driving is endangering pedestrian. Ha. Sen diyor aracı kullanırken diyor yayayı tehlikeye attın. Yok memurum, hiçbir şey yapmadım ya. Gayet yolumda gidiyordum. Hiçbir şey yapmadım, yayaya zarar vermedim.
This is the warning.
Anlaşıldı memurum. Sen nasıl istiyorsan. Bunlara fazla kafa tutmaya gelmiyor. Yoksa aracı bağlarlar. Anlaşıldı memurum. Ben şöyle yanaşayım da memurum geçsin. Okey. Memur çok sinirli bugün. Bir dakika, bir dakika arkadaş, bir dakika. Şöyle yanaşayım da. Sen devam et birader. Şu aracı şimdi şuraya çekeyim. Hyundai'yi çıkartırken bunu da oraya park ederiz. Bizim dükkana da geldik gördüğünüz gibi. Gaz. Gaz dükkanı, Aygaz bayi. Burada tüplerimiz var. Gördüğünüz gibi propan tüplerimiz de var. Dükkanı yeni açtık. Aygaz dükkanı. Bu da Hyundai aracımız. Şöyle ilk bakış yapayım. Ön taraf bu şekilde, sivil plakamız var. Gördüğünüz gibi üstte Aygaz yazıyor. Yan tarafa bakalım. Hyundai H R yüz. Sigara içilmez diyor. Aygaz diyor. Arka tarafta bu şekilde gördüğünüz gibi aygaz tüplerimiz var. Bir de propan tüplerimiz var. Aygaz tüpümüz kalmadığı zaman müşteriye propan tüp veriyoruz. Aracı oturayım bir. Aracın içinde e, henüz bitmemiş, yapım aşamasında diyelim. Şöyle göstereyim. Göstergeler falan tamamlanmamış ama dışı gayet güzel bitmiş. Aracı bir çalıştırayım. Farlarımız bu şekilde çalışıyor. Sis lambaları da. Dörtlü sinyaller, önler, arkalar. Fren lambaları yanıyor. Şu farları kapatayım. Fren lambaları yanıyor şöyle. Geri vites yapayım. Bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce bir araştırayım da. Bu aracın modellemesi, konverti Türk mod yapımcısı T R Player tarafından hazırlanmıştır. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Şimdi gideceğiz. Tüp satacağız. Mahalleleri dolaşacağız. Ben şimdi şu aracı bir öne alayım da benim kendi arabamı yanaştırayım oraya. Şu dörtleri yakayım bir. Arabalara engel olmayalım. Hemen şöyle aracımızı alalım ve park edelim. Ey yavrum sese bak ya. Şöyle geri çıkalım. Güzel güzel park edelim. Aracımızı aracımıza çarpmasınlar. Okeydir. Artık gidelim mahallelere tüp satalım. Tüplerimizi aldık. Gidiyoruz.
Haydi bakalım. Okeydir. Ben şuradan mahalleye doğru yola çıkacağım. Yeşil yanıyor. Şuradan döneyim ben. Burada da kırmızı yanıyormuş bak. Okey. Yola çıktı, şimdi mahalleye doğru gideceğiz. Mahalleye geldik. Aygaz. Şurada eve verecektim ben. Şöyle yanaşayım da. Buraya verecektim ben bir tüp. Dörtleri yakalım. Aygaz efendim. Tüpünüz geldi. Aygaz geldi hanım.
Actually worse for you.
Efendim tüpünüzü getiriyorum. Siz sipariş vermişsiniz değil mi?
Morrisville.
Tamam, getiriyorum hemen şimdi. Tüpümüzü alalım buradan.
So bad.
Efendim aygaz tüpümüz kalmadı.
Morrisville.
Size propan tüp veriyorum. İyi günler dilerim efendim. Böyle bıraktım. Tüpümüzü teslim ettik. Devam edelim. Sinyalimizi verelim, biz devam edelim. Aygaz, aygaz tüp. Tüpçü geldi. Tüpçü geldi hanım. Şurada bir yer daha vardı, oraya vereceğiz. Aygaz.
Um, met at the bar last night.
Aygaz tüpleri. Tüpe gel, tüpe gel, aygaz tüp. Tüplerimiz var. Hangi evde bakayım ya? Şuradan bir gelin bakayım. Adresi de karıştırdık.
Store that sells fresh breast milk.
Ha şurasıydı. Tamam bir dakika. Hanımefendi duruyor. Şöyle döneyim ben.
No, don't worry, it's no big.
Şöyle yanaşayım.
I mean, I just be acting when I, like, do a lot, a lot more.
Okey. Buradan araç geçer herhalde.
No, I don't mean waiting tables and walking dogs. I sing, I paint, I sculpt, I play the triangle.
Geçmez. İyice yanaşayım da.
More like a...
Okey. Devam et. Devam et araç. Devam et.
You know, my performance
Dörtleri yakayım ben yine.
You have to ask for a special hot muffin, and then they that's
Polis yine birisini kovalıyor. İyi günler efendim. Siparişiniz vardı aygaz. Tüpünüzü getiriyorum şimdi.
Efendim maalesef aygaz tüp kalmadı. Size propan getirdim. İyi günler dilerim efendim. Aygaz tüpümüz kalmadı. Propan veriyoruz. Okey. Tamamdır. Dörtleri kapatayım. Çok yorulduk ya. Şuradan bir benzin alayım, hem de bir şeyler içeyim. Şurada benzinlik vardı. Benzinliğe yanaşalım. Ben şöyle yanaşayım da benzinliğe. Okey. Şurada. Aracı da stop edeyim de. Benzin alacağım. Bir şeyler içeyim de içeriden. Şuradan soğuk bir şeyler içeyim ya. Kolay gelsin. Basalım düğmeye. Sprite düştü, bir gazoz içelim bari. İçelim de böyle serinleyelim. Oh, iyi geldi.
Hey, that was just what I needed.
Neyse artık işe gideyim ben. Şş, abi ne yapıyorsun? Sigara içmeye arabanın yanında. Araba patlar yoksa. Oo! Allah gitti benim araba. Benim araba gitti vallahi. Çok fena oldu. Darma duman oldu burası. Benim gitti. Ekmek teknesi gitti. Darma duman oldu vallahi. Patladı her taraf. Adam da nalları dikti. Şu hale bak ya. Ben buraya ambulans çağırayım bari ya. Adama.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Buraya bir acil ambulans istiyorum.
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Hemen gelsin. Benim arabanın haline bak ya. Tüp kamyonetim gitti. Mahvoldu. Arabadan eser kalmadı. Benzin istasyonu da dağıldı. Arabaya bak nereye fırladı. Ambulans da geldi. Okey. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.